Şimdi ise kameralarımızı Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde faaliyetlerini sürdüren Özçınarlar Otomotiv'e çeviriyoruz. iki bin yılında kurulan firma, madeni ve motor yağları başta olmak üzere sanayi fabrikalarının kullandığı endüstriyel yağlar üreterek Türkiye'de göstermiş olduğu performanslarını yurt dışında da devam ettirmektedir. Biz şimdi mikrofonlarımızı firmanın yönetim kurulu başkan yardımcısı Ercan Özçınar'a uzatıyor ve kendisinden bilgiler alıyoruz.
bin dokuz yüz seksen altı yılında biz bu e, firmayı kurduk. Şirketsel olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başladık. İlk kuruluşumuz bizim yabancı petrol şirketlerinin bayilikleriyle başladı. Bu iki bin yılına kadar devam etti. iki bin bir yılında Kütahya'da e, önce bir pilot üretim tesisi kuruldu. E, ondan sonra artık iki bin dört yılından sonra hızlı bir şekilde e, üretime başladık. Madeni yağ, motor yağlar ve gresler, ayrıca sanayi fabrikaları kullandığı sanayi malları, endüstriyel yağlar üretiyoruz şu anda. Yaklaşık yüzün üzerinde bir ürün üretim var. Yani şöyle diyeyim, yabancı petrol şirketi bugün e, X firma ne üretiyorsa aynısını biz üretiyoruz şu anda. Türkiye'de artık hükümetimizin de artık destekleriyle her şey uyanılma başlandı. Artık yavaş yavaş da önce Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyeti Devletleri ve Afrika ülkelerinden gelen talepler ve bizim bu ülkelerde açtığımız fuarlar sayesinde e, büyük bir yatırımlar yaptık. Ve şu anda e, bundan sonra da artık en büyük hedefimiz zaten ihracata yüzde seksen ihracat hedefimizdir. Ar-Ge her alan devam etmek zorunda. Mesela e, biz bir ürün ürettik. Türkiye'de ilk bu ürünü üreten firma biziz. E, bu İtalya'dan geliyordu bu ürünler. Bunun çalışması yaklaşık bizim bir, bir buçuk sene falan sürdü ve başarılı olduk. Bu e, pamuk toplama gresi. Bunu özellikle Urfa taraflarında, Adana taraflarında makineler kullanıyor bunu. Bunlar direkt İtalya'dan geliyor. Çok yüksek fiyatlara satılıyordu bu. Biz Türkiye'de yani ilk defa tesisimizi bunu yani başardık yani bunu üretmekte. Ve şu anda e, satma başladı. Mevsiminde satılıyoruz zaten. otuz bir yıldır tanınan bir firmayız biz. Bir de dediğim gibi artık bizde şu var. E, Yani müşteriyle ben birebir görüştüğüm zaman olur mesela. Burada benim otuz yıl önce şey olan insan dahi ben gale alırım. Kim gelirse gelsin ben burada gale alırım yani. Sanayide bir tamirci olsun gale alırım ben. Kimseyi küçümsemem ben burada. Herkesten birebir derdi varsa ilgilenirim. O yüzden mesela benim bir şeyde bir müşterim vardı Irak'ta. Biz dedik ki artık işte sana mal veremeyeceğiz. Çünkü sen bir hata yaptın. Demediğimiz yere mal sattın dedik. Biz sana veremeyeceğiz dedik. İstanbul'da bir kurumsal bir fabrika gitmiş. Tabii patronla dahi adam görüşememiş.
Adam üç ay sonra geri geldi. Abi tövbe dedi, ben sen çünkü niye siz çok mütevazısınız dedi. Siz dedi böyle böyle dedi, bizden konuşuyorsunuz, bizi gale alıyorsunuz, bizden yemek yiyorsunuz, içiyorsunuz dedi. Biraz başarıda bu da var gibi geliyor. Yani müşteriye değer vermek de fayda var gibi görüyorum ben şu anda. Kütahya'ya yani şu anda zaten mevcut hükümete en büyük destek veren şeylerden birisi. O yüzden bizim siyasetçilerden ricamız artık Kütahya'ya daha çok değer verilmesi, daha çok yatırımın yapılması, daha büyük yani destek verilmesi bizim siyasilerden ricamız zaten yani. Ben de zaten geçmiş dönemde AK Parti'nin belediye meclis üyeliğini yaptım. Biz de çalıştık. Ama şimdi zaten Kamil Başkan var zaten. Çalışmaları şu anda ben memnunum yani, iyi zaten. Ama yeterli mi? Tabii yeterli değil. İmkanlar bu nispette. Ben daha çok şeylerin yapılmasını isterim. Mesela özellikle şu termal turizm bizim Kütahya için çok büyük kayıp. Bu noktada daha büyük yani yatırımların yapılması, daha büyük desteklerin yapılmasını istiyorum. Tam maalesef tanıtım yapılamıyor. O yüzden mesela biz yurt dışına giderken biz müşterilerimiz genelde mesela tavşan leblebisine, Kütahya'nın porseleni mutlaka bir şeyler götürmeye çalışıyoruz ki ben mesela uçakta bindiğim zaman mutlaka bir şey bilerek unuturum mesela. Bir dergi, bir şey bilerek unuturum ki orada bilen bir şey alsın yani, bir, bir şey koyasın diye yani.
Ercan Özçınar şimdi ise ileriye yönelik hedeflerini anlatıyor.
Biz şu anda ilk defa Fiji adalarını, yani haritada dahi gözük yere dahi mal sattık. Yani şu anda o da Yeni Zelanda'nın yanında bir ada. Oraya dahi ürün gönderdik biz şu anda. Hedefimiz dediğim gibi Uzak Doğu ve Güney Amerika şu anda bizim. Tim de artık e, sektör olarak e, bir takip olayı başladı işte ihracatçılara hem bir teşvik oluyor. Geçen sene ilk olarak işte biz ilk dokuza girdik. Bu sene ilk beşe girdik. Esasında benim gözümde şu anda Türkiye birincisiyiz. Çünkü bizim en büyük hedefimiz, arzumuz yüz ülkeye çıkmak zaten şu anda. Bu, bu artık iki senede mi olur, üç senede mi olur artık bunun tabii altyapı çalışmaları da var. Ona göre yatırımlar da var. Hedefimiz yüz ülke. Ee, sahiden yani yurt dışına mal satmak çok zevkli. İnsan yani çok büyük zevk alıyor yani. Çok acayip bir şey yani o ürünlerin o raflarda görmek. Mesela gittiğiniz o ülkede o raflarda o ürünlerinizi görmek çok güzel bir şey. Benim, benim için değil mesela ben Türkiye'de herhangi bir üretilen bir ürünü de gördüğüm zaman çok yani, mutlu oluyorum.
Şimdi ise ekip arkadaşımız Adnan Akın mikrofonu şirketin yönetim kurulu başkanı Göksal Özçınar'a uzatıyor.
Petrol ürünleri konusunda madeni e, üretimi, gres üretimi, sanayi, sanayi üretimi yapıyoruz. Şu anda kendi markalarımız var altı tane. Bunlar yurt dışında, yurt içinde bilinen markalar. Bunun dışında elliye yakın yerli yabancı petrol şirketi, yedek parça firmalarına fason üretimi yapıyoruz. Yurt içindeki e, yerli firmaların pazar payı sıfır nokta beş iken bizim sayemizde yüz otuz beş yüz otuz sekiz lira çıktı. Yani yeni üretime girecek arkadaşlara teşvik ettik. Lojistik ve bilgi desteği sağladık.
Bizim sayemizde e, tüketici ucuz fiyattan kaliteli ürünü aldı. Daha önceki bunların kar marjları yüzde beş yüzlerdeydi. Şu anda kar marjları yüzde yirmilerde, yüzde otuzları geçmiyor. O da bizim sayemizde oldu.
Peki ben dünyanın kaç ülkesine bugün?
Şu anda kırk iki ülkesine ihracat yapıyoruz. Şu anda İstanbul'da dış ticaret ofisleri açtık. Nasip olursa hedefimiz iki yıl içinde yüz ülkeye çıkartmak istiyoruz. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan dediği gibi iki bin yirmi üç beş yüz milyon dolar ihracat hedefi var. Biz de bu hedefte katkımız olması amacıyla e, yaptığımız e, satışı en azından bir yüz milyon dolara çıkartmak istiyoruz.
İstihdam konusunda da Cumhurbaşkanımızın konuşmaları var efendim.
Evet.
İş adamlarımıza, yani sizlere seslendiler.
Bizim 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 geçen sene e, Haziran ayında bir yıl önce çalışan personel sayımız yaklaşık doksan civarındaydı. Şu anda yüz yetmiş yüz seksene yakın personel çalışıyor. İki katına çıkarttık.
Peki efendim, ihracat anlamında e, Türkiye'nin dışa açılan penceresi diyebiliriz firma için. Çünkü sektöründe dünya devlerinin hemen arkasında birinci ilk sırada ve bununla ilgili bir ödül de aldınız zaten.
Evet. Evet. Evet, aldık.
E, nasıl görüyorsunuz ihracattaki başarınız çok iyi bir yerde midir bugün? Daha da artırmaya yönelik çalışmalar.
Şu anda benim hedeflediğim, hedeflediğim ihracat rakımının yüzde yirmilerindeyiz. Yani daha yüzde seksenlik bir hedefimiz var. Onun için şu anda organ sanayideki yatırımın bitmesini bekliyoruz. Da bu sene devreye giriyor. Şu an o tesis bittiği an Türkiye'deki en büyük sektörümüzdeki üretim tesisi olacak. Aynı zamanda Avrupa'daki birçok firmaya da burada e, üretim üssü gibi burada fason, onlar markalı fason mal yapıp başka ülkelere buradan satış yapılacak. Şu anda Ar-Ge laboratuvarımız kuruluyor yeni tekrar yeni fabrikamızda. Türkiye'deki sektörde gene en büyük Ar-Ge laboratuvarı kuruluyor. Yaklaşık bir beş yüz elli metrekarelik bir alanda.
Ar-Ge konusunda ne kadarlık bir istihdam düşünüyorsunuz?
En az sekiz eleman çalışacak orada ilk etapta.
Pahalı bir yatırım çünkü Ar-Ge.
Çok pahalı, çok pahalı. Yani e, laboratuvar cihazları, pilot üretim tesisleri, e, bir sürü yatırımımız var orada. E, bu yatırımımızın da meyvesi ileride alacağız.
Evet.
Buradaki hedefimiz şu an dünya gelişiyor, Türkiye gelişiyor. E, yeni kullanılan makinelerdeki özel sanayi yağları, özel ürünler çoğu ithal geliyor. Ve ithal gelen ürünler şu anda şöyle söyleyeyim, e, bir dolarlık ürünü biz elli dolar aldığımız ürünler var. Ürün sayısı en az beş yüze çıkar.
Bugün
Şu anda yaklaşık yüz civarında ürünümüz var.
var. beşe katlayacaksınız.
beşe katlayacağız.
Ne kadarlık bir zaman zarfında düşünüyorsunuz?
Şimdi kafamızdaki olay yani üç yılı bulacak. üç yıl bulacak.
üç yıl kadar bir zaman zarfında.
Avrupa'da da e, büyük ihtimalle Almanya'da da yine buna benzer bir üretim tesisi kuracağız. Çünkü e, çok profesyonel elemanlar, ekibi Türkiye'ye getirme şansımız yok. Orada kendi markamızdan, oradaki tesisimizde üret, üreteceğiz.
Yeni hedefiniz bu konuda öncelikli olarak hangi ülke olacak?
Şu anda bizim öncelikli ülke, bizim Afrika'da çok çok iyiyiz. Afrika tamamen her ülkeye mal satmak istiyoruz.
Tek marka değil, en az dört beş markayla gireceğiz. Bundan sonra hedefimiz Güney Amerika. Bir de artı bizim en büyük hedefimiz Kütahya e, bakir bir yer. İşte ihracat yapmayan arkadaşlar, ihracat yapmakla alakalı biz onlara e, gönüllü olarak eğitim vereceğiz. Onlara biz direkt e, ihracat nasıl yapılır, mal tedariği nasıl yapılır, gümrükleme nasıl yapılır? Biz bunları ücretsiz Kütahya'da bu tip kabiliyet olan firmaları biz destek vereceğiz. Gönüllü olarak yapmak isteyenlere gönüllü olarak destek vereceğiz.
İhracat yapmak isteyenler. Peki verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.